Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu evde bir, bir şeyler olacak. Roblox'ta bir oyun oynuyoruz. Evet, oynayalım. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, on bin like gelsin. Arkadaşlar. Şimdi ben şu çekmeceleri açacağım. Oradan bir eşyalar bulacağım. Tabii bulabilirsek arkadaşlar. Şimdi bu evde akşam bir şeyler olacak. Ne olacak biliyorum. Ben bu oyunu oynadım ama söylemeyeceğim. Oyunun anlamı heyecanı kaçmasın diye arkadaşlar. Böyle burada televizyon var. Orada haber başlayacak şimdi akşamleyin. Ee, burada da burada deponun kilidi var. Akşam bilmiyorum. Ne olunca oradan bir adam çıkacak herhalde. Neyse arkadaşlar ben söylemeyeyim. Kendiniz öğrenin. Evet, çekmecelere bakıyorum teker teker. Para buldum. Şu parayı alayım ben. Gel lan para. Burada bir şey yok. Şu parayı alacağım. Hemen buradan bakıyorum. Hiçbir şeyler yok arkadaşlar. Sonra e, size göstereyim. Burada mutfak var. Şöyle. Böyle yukarı katta böyle odalar falan var. Burası benim odam değil. Burası çekmece. Arkadaşlar bunu da açıyorum. Yani ben ne olur ne olmaz çekmecelere bakalım. Para bulduk. Alalım. otuz dört liramız, oha kırk liramız var.
Koku geliyor. Aşağıda yaptı herhalde. Sandım.
Hemen e, arkadaşlar bir şey akşam oldu arkadaşlar. Arkadaşlar ablamın sesine bakmayın. Şimdi pizza gelecek. Kapı çalıyor. Bakın. Arkadaşlar hemen e, pizza gelecek. Bekleyelim. Ne zaman gelecek? Ne zaman gelecek? Akşam oldu. Bir dakika, akşam oldu. Habere başlayalım. Ne zaman başlayacak?
Da var. Arkadaşlar. Size benim odamı göstereyim mi? Aa, pizza geldi arkadaşlar. Hemen aşağı inmem lazım benim de. Aşağı ineyim, insan göstereyim size. Allah pizza bitecek arkadaşlar bana. Hemen mutfağa koşturuyoruz. Dururuz. Alıyorum. Oha bitti. Hemen arkadaşlar size odamı göstereceğim. Hemen yukarı çıkıyorum. Arkadaşlar haber başladı. Hemen haber izliyoruz. Evet, böyle bir şey var arkadaşlar. Evet görüyorsunuz böyle bir adamlar var. Buraya gelemezler herhalde. Gelirler mi? Gelirler. Gelecekler arkadaşlar. İnsanları öldürüyorlarmış. Bak arkadaşlar bu çok korkunç. Depodan çıkacak. Depodan mı ne çıkacak korkuyorum. Bakın. Evet arkadaşlar yatağına bakıyorum. Ben cam kenarında uyumak istemiyorum. Ben burada uyuyacağım. Alo Ecrin diye. Ben burada korkuyorum. Cam kenarında uyumak istemiyorum. Camdan girecek herhalde. Bir dakika. Kimse burada uyumuyor. Kimse burada uyumuyor ben. He ben tek başıma kaldım. Tamam. Buradan girecek arkadaşlar, korkuyorum. Çekmeceleri karıştıralım. Şöyle kamerayı küçültüp de çekmeceleri karıştıralım. Sabah karıştırırız. Evet.
Hı? Allah! Allah! Bismillah. Geldiler arkadaşlar. Öleceğim. Öleceğim. Kaçamıyorum. Tek ben varım. Hah, geldi. Ay arkadaşlar çok korktu dersem inanmasın, çok korktum. <laughs> Hemen elma var. Arkadaşlar. Hemen çeviriyorum. Hele benim olduğum yeri. Böyle. Gitti ya. Burayı da yapın ya. Hemen arkadaşlar aşağı iniyorum ki. <gasps> Bir dakika. Ben buradaki çekmeceleri karıştıramadım. Şöyle bakınalım. Arkadaşlar. Burada bir şey yok. Buraya bakalım. Burada bir şey yok. Alt katta baktık. Şimdi şöyle bakalım. Arkadaşlar hemen mavi odaya gidiyoruz. Bakalım burada çocukların daha penceresi bitmemiş arkadaşlar. Evet, arkadaşlar hemen çekmeceleri karıştırıyoruz. Bir şey bulunamadı, aşağı iniyoruz. Burada bir şey çıkacak. Aha da bir bakayım işte, anam ben yukarı çıkıyorum. Allah. Hmm, korkuyorum. Benim tam tarafı olsun. Ay arkadaşlar. Tamam. Hmm. Buradaki çekmeceleri karıştırmıştık değil mi? Değil mi?
Akşam oldu. Akşam oldu. Korkuyorum. Yummy yummy. Ben de buraya oturayım. Pizzalar dönecek ama ben yiyeyim böyle çiftlerini. Ha ha ha. Ha ha ha. Ha ha ha. Göze göremez. <laughs> Ayıcığım var. Elmalarım var. Pizzam var. Ayıcığım da var. Ayıcık. Lan, lan altındaki ne? Yara. Bakın arkadaşlar. Beni dövdüler dün. Bir de anne yukarı odaya odaya. Yukarı çıkacağım. Bunları gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Ondayız. Şeyler oluyor. Sakın oraya yaklaşmayacağım. Arkadaşlar.
Onu götürüp yerine koy.
Ya arkadaşlar ablamı dinlemeyin. Duymayın. Duymayın. Ben yukarı çıkıyorum. Arka.
Bardağım yok. Bardağım yok.
Oluyor.
Yok, onlar duymaz.
Duyacak. Arkadaşlar onların kusuruna bakmayın. Şimdi bu oyun bitsin de ben öleyim. Bugünlük bu kadar diyeceğim. Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Sus ya sus. Sus. Küçük. Allah. Şeyler oluyor. Ben odama gidiyorum.
Ne oluyor?
Arkadaşlar. Arkadaşlar çok korkuyorum. Odama gideceğim. Kapı yok. Odayı açamıyoruz. Olmuyor. Ne yapacağız? Ah. Abi. Ay sabah oldu arkadaşlar sonunda. Sabah oldu, sabah sabah. Aha, ya ya ya. Yatağım, yatağımda zıplıyorum. Çık çık çık. Arkadaşlar tekrar diyorum, kanalıma abone olmayı unutmayın. on bin like gelsin.
Tamam.
Sus ya.
Arkadaşlar bekliyoruz. Aa, cam kırıldı. Arkadaşlar camdan birisi girdi.
Girdi.
Arka ya.
Oy yapma.
Arkadaşlar bu depodan bir şey çıkacak. Bakın o demin dediğim televizyonda gördüğünüz adam arkadaşlar. Ben kaçıyorum yukarı. Eyvallah. Ben gittim. İzlemiyoruz. Oynuyoruz. Arkadaşlar sesleri duyuyor musunuz? Bakın. Arkadaşlar bak geldi. Öldü arkadaşlar, korkuyorum. Aman geldi. Tam da içeri girmişler ya. Korkuyorum. Ya sabah sabah nasıl gelebilirler? İnşallah buraya gelmez. Korkarım yoksa. Ev sallanıyor bakın. Bak bak. Allah buraya geliyor mu? Allah öleceğim arkadaşlar ya. Korkuyorum. Lan gelmez inşallah ya.
Hı.
Geliyor.
Ne oldu? Ne oldu?
Arkadaşlar.
Ecrin boş mu gitme uğraşma.
İş geldi. Ölüyoruz. Ölüyoruz. O zaman bugün bu kadar. Görüşmek üzere.